Öğrenci İşlerim YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda başvurusu başlayan Türkmen Bilim ve Sanat Vakfı bursundan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Türkmen Bilim ve Sanat Vakfı lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinden burs başvurusu alıyor arkadaşlar. Ön lisans, açık öğretim ve uzaktan eğitim programlarına kayıtlı öğrencilerin başvurusu kabul edilmiyor. Başvuru yapacak ara sınıf öğrencilerinden 4 üzerinden en az 2 not ortalaması ve sınıf tekrarı yapmamış olmaları şartları aranıyor. Ayrıca disiplin cezası almamış ve sabıka kaydının bulunmuyor olması ve özel üniversitede öğrenciyseniz %100 burslu olmanız da gerekiyor. Vakıf tarafından çeşitli etkinlik ve seminerlere aktif olarak katılım bekleniyor. Haberiniz olsun. Son başvuru tarihi 25 Ağustos. Başvuru ve ayrıntılı bilgi için açıklamalar kısmına link bıraktım. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca burs tam liste linkinden de devam eden diğer başvuruları görebileceksiniz. Burs haberlerini kaçırmamak için ne yapıyorduk? Kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorduk. Bay bay.